Yaz aylarında bireyler açık hava sporlarını daha çok istiyorlar ama açık alanda yapacakları şeyler sınırlı. Hani bir fitness, power plate veya ne bileyim reformer'ı açık alanda yapamazlar ama EMS, işte full body, bunların hepsini açık alanda girebilirler. Ama genelde tesettürlü üyelerimiz salonu tercih ediyorlar. <laughs> Öncelikle beslenme, beslenmelerini düzeltmeleri lazım. Su tüketimleri benim için çok önemli. Hamlık ağrılarını <laughs> gördükleri zaman kaçmamaları lazım. Yani ilk bir ya da 2 hafta bu kişinin kondisyonuna göre değişiyor ama bu ağrılar başladığı zaman özellikle bana geri gelmeleri <laughs> gerekiyor. Çünkü esnemelerle bu ağrılarını rahatlatabiliyorlar. Hayatlarına spor katmaları gerekiyor insanların bence. <laughs> Beslenmeleri değişiyor. Hani kilo vermek isteyen insanlar için farklı beslenme grupları, kilo almak isteyen insanlar için farklı beslenme grupları oluyor illaki. Yani ben daha çok beslenmede hani böyle aç kalmalarını değil de daha sık ve az dengeli, işte akşam 7'den sonra çok fazla bir şeyler tüketmelerini istemiyorum. Özellikle suyu hayatlarına sokmaları gerekiyor. Çünkü bayanların genelinde bu yaşanıyor. İşte gelenler özellikle günde işte 500 milim, işte ne bileyim 1 litre suyla günü bitirebiliyorlar. Asla yeterli değil. <laughs> Spor kesinlikle sağlık için yapılmalı. Çünkü yani başladığınız zaman illaki bir hedefiniz olur. Bu hedefinize ulaşırsınız. Ama sağlıklı olmazlarsa da zaten spor yapamazlar. Kesinlikle sağlık için yapılmalı. Yapmak istemeyen bireylere spora başladıkları zaman ciğerlerinin açıldığını, hani bunun rahatlığını yaşayacaklarını kesinlikle birebir öneriyorum. Evet, ilk başta belli sıkıntıları oluyor ama sonrasında bu geçici bir süreç. Tabii ki geçiyor illaki. Sonrasında bu bağımlılık haline geliyor zaten. Sporu seven bireyler asla vazgeçmezler. Sağlıklı yaşanabilmek adına insanlar sporu mutlaka hayatlarına almak zorundalar. Tek spor değil, sağlıklı ve dengeli beslenme artı spor diyoruz.